Yasin. Yasin'in pası biraz ağır kaldı. Rafa Silva'nın koşu yoluna tekte pas. Rafa Silva taşıdı. Rafa Silva ceza sahasında. Yerde kaldı. Yasin geldi arkasından. Hakeme döndü Beşiktaşlılar. Top Yaniotis'in ellerinde. Yasin. Burak Hoca Kasımpaşa'ya geldikten sonra zaman zaman üçlü, zaman zaman dörtlü oynadılar. Şimdi savunma arkasına Fall. Karşı karşıya. Fall Mert'i geçti. Vurdu ve gol! Topu ağlara gönderdi ama bayrak kalkıyor Mamadou Fall için. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı, offside. Svensson, Chamberlain, Yasin, Ben Ouanes. Pas Fall'ın koşu yoluna yeniden. Mamadou Fall, Paulista geldi. Fall daha çabuk. Ceza sahası içinde. Fall bıraktı. Ben Ouanes şut denedi. Savunmaya çarptı, gol oldu. Kasımpaşa 14. dakikada öne geçiyor. Ben Ouanes çok sert vurdu. Savunmaya çarptı, topu ağlara gitti. Maç başından beri Fall'ın koşularıyla etkili olmaya çalışıyor Kasımpaşa. Yine bir benzeri. Sekerek kenara geldi. Emirhan ve Tayyip Talha oyuna giriyor siyah beyazlılarda. Can yatarak müdahale Paulista'dan, arka arkaya başarılı müdahaleler. Joao Mario dokundu, Immobile bıraktı Rafa Silva'ya. Rafa Silva vurdu, direkten döndü. Üst direkten geri geldi Rafa Silva'nın şutu. Tayyip Talha dribling'de gitti. Yasin dokundu topuna. Yasin yerde, oyun devam ediyor. 5 oyuncuyla çıktı Kasımpaşa. 4 oyuncu dönebildi Beşiktaş'ta. Can'ın pası. Ben Ouanes. Ben Ouanes bıraktı. Fall. Fall döndü topla. Girdi ceza sahasına. Fall çevirdi. Yay üzerine. Aytaç şut dışarıya. Sarı kart çıktı Tayyip Talha'ya. Pozisyon sonlandıktan sonra Yasin'le girdiği mücadelenin ardından Tayyip Talha sarı kart görüyor Beşiktaş'ta. Tayyip Talha ve Yasin arasında yaşananlar. Sarı kart iptal, eli cebine gitti ve kırmızı kart çıktı Tayyip Talha Sanuç'a. Beşiktaş 10 kişi kaldı 43. dakikada.
Mert. Rafa Silva. Ernest Muçi. Immobile koştu. Immobile buluştu topla, çevirmek istedi. Hakeme döndü. Elle oynama iddiaları var Beşiktaşların. Hakem burada oyunu devam ettirdi. Can. Can gitti Muçi'nin üzerine, indi çizgiye. Can yerden gönderdi ceza sahası içi. Pas Aytaç, şut dışarıya. Aytaç'la ikinci gole yaklaştı Kasımpaşa. Masuaku döndü topla. Masuaku bir çalım daha attı, girdi ceza sahasına çalımlarla Masuaku yerde. Yüzünü tutuyor. Masuaku ön direğe doğru gönderdi. Yakın mesafede dışarıya gitti top. Svensson. Oxlade-Chamberlain. Paulista pas hatası ondan. Hajradinovic şut dışarıya. Özür diledi takım arkadaşlarından Gabriel Paulista. Şimdi Hajradinovic döndü sola. Ceza sahasında Ben Ouanes bıraktı Aytaç'a, kontrol etti Aytaç. Aytaç'ın şutu çerçeveyi bulmadı. Beşiktaş'ın baskısı. Salih Uçan. Salih havalandırdı Mustafa'ya doğru. Mustafa göz kontrol. Mustafa vuruşunu yaptı, dışarı gitti top. Son müdahale Kasımpaşalı oyunculardan. Hajradinovic. Can kontrol etti. Can gitti Masuaku'nun üzerine. Can attı çalımı. İndi çizgiye. Can çevirdi. Fall yerde kaldı. Yaşanan karambol tehlikeyi uzaklaştıran Salih. Bir anda dengesini kaybetti Mamadou Fall. Salih hemen gitti. Önünü kapattı. Cafu uzaktan vurdu dışarıya. Rashica. Rashica yerde, oyun devam ediyor. Hajradinovic. Hajradinovic pası verdi Paulista. Yeniden Hajradinovic. Önünde kaldı top. Haris Hajradinovic döndü sola. Brekalo. Ceza sahası içinde Brekalo sert gönderdi. Fall vurdu kafayı. Top yandan out'a gitti. John Espinoza. Cafu'dan yeniden Can'ın önüne. Can driplingle götürüyor. Verdi Hajradinovic'e. Hajradinovic, Can. Şut, kaleci Mert iki hamle. Ben Ouanes. Kevin Rodriguez. Cafu. Cafu'dan pas. Yine kalabalık çıkıyor Kasımpaşa. Yerden sol kanada. Brekalo. Brekalo bıraktı Mamadou Fall'a. Fall geçti Paulista'yı. Pasını verdi. Hajradinovic yerden ve gol!
Karar offside. İncelemenin ardından hakem pozisyonun kontrol edildiğini işaret etti ve offside. Salih. Salih Uçan. Gedson Fernandes aradan Rafa Silva karşı karşıya. Rafa Silva, kaleci Yaniotis. Karşı karşıya geçemedi Yaniotis'i. Orta geldi ceza sahasına, Paulista'nın hamlesi. Rafa Silva. Rafa Silva. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes yaptı ortaya en arkaya doğru. Salih yerde kaldı, yüzünü tutuyor, penaltı. Sarı kart çıktı pozisyonun ardından. Karar penaltı. Ceza sahası içinde yaşananlar. Salih yerde kaldı. Beşiktaş 88. dakikada penaltı kazandı. Gedson Fernandes topun üzerine geliyor. Gedson Fernandes ters köşe. Beşiktaş Gedson Fernandes'le beraberliği yakaladı. Penaltıda hata yapmadı Gedson Fernandes. Brekalo buluştu topla. Svensson üzerine gidiyor. Ben Ouanes geldi arkadan. Hajradinovic kaleye baktı. Hajradinovic, Mert uzandı. Gedson Fernandes. Peşinde Hajradinovic var. Fernandes kaybetti. Can ceza sahası içinde. Can Keleş şut bu kez. Paulista. Korneri kullanıyor Kasımpaşa. Orta geldi ceza sahasına. Gedson Fernandes karşıladı. Cafu yerden vurdu, çizgiden çıktı. Çizgiden çıkarttı Beşiktaşlı oyuncular. Svensson topun ağlara gitmesine izin vermedi. Hajradinovic. Hajradinovic'ten Can'a. Yine aldı ayağına Can. Yine geçmek istedi, rakibini bırakmıyor Rashica. Oyun devam etti. Milot Rashica'nın pası ve son düdük geliyor değerli futbol severler. Kasımpaşa 1, Beşiktaş 1 maçın sonucu.